Şimdi hem bir polis kızı hem de bir psikolog olan Melike Kaya'nın hikayesini getireceğiz ekranlarınıza. Kaya, polis kızı olmanın verdiği sorumlulukla şehit ailelerine psikolojik destek veriyor. Aslında onun deyimiyle bir psikolog gibi değil, bir dost gibi onların yanında oluyor.
Ben de bir tane şeyim çok ihtiyacım var.
Meslekten de ziyade bir görev olarak düşünüyorum, bir sorumluluk olarak düşünüyorum bunu.
O bir polis kızı, bir polisin ne gibi zorluklarla mücadele ettiğine şahit olan bir psikolog. Melike Kaya hem mesleğini hem de polis kızı olmanın verdiği sorumluluğu bir araya getirdi. Şimdi şehit ailelerine psikolojik destek veriyor.
Hani ilk duyduğumda başarabilir miyim diye düşündüm ama sonrasında e, geri bildirimlerle gerçekten ne kadar güzel bir şey yaptığımızı fark ettim. Ve bunu yaparken de gerçekten kendimi e, iyi hissediyorum.
Aslında onu şehit aileleriyle tanıştıran Emekli Özel Harekatçılar Derneği oldu.
E, projeden aslında Yesugay Bey'in sayesinde haberim oldu. Sonrasında ben de projede olmayı çok istedim.
Biz sadece dostluk, bir kardeşlik, bir evlatlık, o duyguları tekrar onlarla paylaşıp yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa olmaya çalışıyoruz.
Melike Kaya şehit ailelerini evlerinde ziyaret ediyor. Onlara bir psikolog gibi değil, bir dost gibi davranıyor.
Şehitlerimizin anısına.
Bir aile olduğumuzu göstermek istiyoruz aslında. Atıyorum istedikleri zaman, istedikleri bir saatte arayabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntılarından, bir dertlerinden bahsedebiliyorlar.
Şehit aileleri ise onu ailelerinden biri gibi görüyor.
İşte o akşam geldi. Çok mutlu oluyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Diyorum ki işte benim Mehmet Bora beni emin ellere bırakmış. Eşini de. Ailemiz çok güzel, çok sıcak. Eminim Mehmet Bora da çok mutludur.